Evet, Burdur'da Burdur Gazeteciler Cemiyetimizin ev sahipliğinde, Burdurlu meslektaşlarımızın güzel ev sahipliğinde ikinci gündeyiz. Şu anda Burdur'un en güzel tepelerinden, burası gerçekten harika. Serenler Tepesi'nden bu görüntüyü sizlere ulaştırıyorum. Bu yayını şunun için yapma kararı aldım. Burdur Gölü ile ilgili bir göl, Burdur Gölü kurumasın diye bir yayın yapmıştım. Bir iki yayın öncesinde. Bugün biz Salda Gölü'ne gittik. Salda Gölü gerçekten 2 sene önce gittiğimizde perişan haldeydi. Bu arada rüzgar bize yayını nasıl yaptıracak? Bir dakika, şöyle yapacağız. Çok rüzgar var. Bu Salda Gölü ile ilgili söyleyeceklerim şu. Yine yorumlarımda yaptım. Bu göl ve etrafı çok kötüydü. İşte piknik yapanlar, aracını gölün içine sokup yıkayanlar, o beyaz bembeyaz 1000 yılı aşkındır ayakta duran harika gölün kumlarını kirletenler, denize oradan göle girenler vesaire. Neyse, orada bir devletimiz çalışma yaptı. Kurtarılmış olarak gördüm. Tertemiz, pırıl pırıl. Bir taraf koruma altına alınmış tamamen Salda Gölü'nün ve insanlar orada kesinlikle girip yüzemiyorlar. Araçlarıyla oraya giremiyorlar. Shuttle'larla görmek isteyenler belirli noktalara kadar iniyorlar, fotoğraf çektiriyorlar vesaire. Bu güzel. Bir tarafta da halk plajı var. Ters tarafta. Tam istikametin bu koruma altına alınan yerin Yeşilova tarafında. <clears throat> Bu insanlar da yüzmek isteyenler de oraya gidip yüzüyorlar. Yine orası da millet bahçesiyle işte yine hiçbir doğal özellik bozulmadan tertemiz pırıl pırıl yapılmış bir çalışmayla orası kurtarılmış. Şimdi benim önerim şu, devletimizin tıpkı Salda Gölü'nde yaptığı çalışmayı bu Burdur Gölü'nün hem koruması için hem de bu gölde yapmasını isterim. Bu göl kurudukça Burdur gidiyor. Yani yazık oluyor. En azından bir yerde dur demek gerekiyor buna. Orada Salda'da yaşanan olumsuzlukların birçoğu Burdur Gölü'nde de yaşanıyor.
Bu konuda Sayın Valimizin öncülük etmesini istiyorum. Salda Gölü'ndeki aynı titizliğin Burdur Gölü için de oturup kentin dinamiklerinin, belediye başkanımızın, valimizin, sivil toplum örgütlerinin, ticaret odamızın, çevreci kuruluşların bir araya gelip, üniversitemizin bir araya gelip bu konuyla ilgili bir kafa yormalarını, kafa yoruyorlarsa da bunu kamuoyuyla paylaşmalarını, ne yönde olduğunu arzu ediyorum, istiyorum. Bu konuda da basın olarak kendilerine her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Hepinize iyi akşamlar. Burdurlu meslektaşlarımıza, Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza, bize ilgi ve alaka gösteren meslektaşlarımıza, Burdur Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Kürşat Tuncel'e, Akdeniz Gazeteciler Federasyonumuzun Burdur daha önceki başkanı, federasyonumuzun da Genel Başkan Yardımcısı Adnan Taraşlı'ya, yönetim kurulu üyelerine, üniversitemize, ticaret odamıza, herkese gönül dolusu selam, teşekkür ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkürler, sağ olun.